Yazdıkların hepsi geri geldi işte. Bir şey değil.
Sağ ol.
Efendim? Anlamadım ne dediğini.
Sağ ol dedim.
İlkinde anlamıştım aslında. Ama senden bu kelimeyi iki kez arka arkaya duymak çok güzel.
Başkomiserim, şimdi Asayiş Şubesi'nden haber verdiler.
Söyle kardeşim.
Bugün haklarında yakalama emri verdiğiniz iki şahıs varmış.
Ha, şu Ezo'nun amcaoğulları. Yakalayabildiniz mi sonunda o herifleri?
Yok hayır. Adamlar kendileri teslim olmuş başkomiserim.
Bak sen.
Abi ne yapacağız şimdi? Nasıl keseceğiz bu Ezo'nun cezasını?
Selamun aleyküm beyler.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Lafı hiç uzatmayacağım beyler. Kısa ve öz konuşacağım çünkü çok işim var başımda. Sizin gibi iki yılana laf anlatmaya harcayacak vaktim yok benim. Eğer o kızın, Ezo'nun saçının tek bir teline zarar geldiğini duyarsam, bunu sizden bilirim. Allah korusun oldu ya, yolda yürürken yıldırım düştü başına. Ya da arabayla giderken kaza yaptı. Hatta ekmeği dilimlerken parmağını kesti kanattı. Bunların hepsini sizden bilirim. Yani kısacası bundan gari Ezo size emanettir.
Ona gözünüz gibi bakmak zorundasınız koçlar. Ezo'ya bir şey olursa, cehennemin dibine bile kaçsanız sizi orada bulurum. Cehennemin kaç bucak olduğunu gösteririm size. Anlaşıldı mı?
Bak başkomiserim. Ezo sana ne anlattı bilmiyorum ama biz ona zarar vermeye değil, onu alıp köye götürmeye geldik. Ezo evden kaçmıştır. Söylediklerinin tamamı da yalandır. Zaten babası da yoktur. Küçük yaşta vefat etmiştir. Bir tane anası vardır. O da üzüntüden yataklara düşmüştür. O yüzden sen bizi bırak, biz kızı alıp dönelim köye.
Sana bana masal anlat demedim. Anlaşıldım mı dedim. Anlaşıldın mı? Aferin. Bu gece bunlar burada kalıyor. Yarın sabah mahkemeye sevk ediyorsunuz. Akşama doğru da bunların suçlarının ne olduğunu yazıp savcıya iletirim ben. Tamam mı?
Tamam başkomiserim.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Nerede lan bu Y harfi?
Kolay gelsin arkadaşlar. O...
Sağ olun.
Sağ olun, müdürüm.
Sağ olun, Sağ olun müdürüm.
E, nasıl gidiyor bakalım çalışmalar? Aklınıza yeni senaryo fikirleri geliyor mu?
Gelmez olur mu müdürüm? Şu anda ortağım Memoli ile birlikte çözmeye çalıştığımız vaka süper bir bölüm fikri getirdi aklıma.
Ortağın mı?
Vallahi çok sevindim bunu duyduğuma.
Ama müdürüm.
Sen işine bak Memoli. Ezo'yu da hiç merak etme. Belgin Hanım'a emanet et. Onun yanında güvende. Uslu uslu oturuyordur şimdi evde.
Ne var?
Memoli.
Sana kaç defa söylemek zorundayım bana yalnızca görev arkadaşlarım Memoli diye.
Ben bizim diziye Memoli diye bir karakter koysam kızar mısın bana? Anladım. Çok kızarsın galiba. Ben de Memoli diye bir karakter yazsam? Ne var ya? Memoli de mi senin lakabın? Ben zaten tıpatıp sana benzeyen bir karakter yazmayacağım ki. Birazcık andıracak seni. Yani böyle jöleli saçların, kirli sakalların filan aynı olacak. Bir de en fazla aynı senin gibi tabanca askılı kullandırırım. Evet. Bu ondan geriye sayarak sakinleşmeye çalışma terapisi de çok güzel bir karakter özelliği olacak.
Bakın hanımefendi.
Baba!
Artık yavaş yavaş.
Bir şüphelimiz daha oldu.
Nerede?
Burada. Hastaneden aldığımız bilgilerle gittik aldık evinden. Asayişte bekliyor.
Yürüyün.
Hadi baba.
Ee.
Kadın her iki doktorun da hem ortak sekreteri hem de sevgilisiymiş. Ama kadının ikili oynadığını, yani çaktırmadan her ikisiyle de sevgili olduğunu öğrenince doktorlar çıldırıp tek kuruş tazminat ödemeden kapının önüne koymuşlar bunu.
Ulan ne hastaneymiş, Dallas dizisi gibi.
Burada Memoli.
Merhaba, ben Mehmet Ali, Cinayet Bürosu'nda başkomiserim.
Beni niye buraya getirdiniz? Ben hiç kimseyi öldürmedim.
Doktor Ahmet Güvercin'le Doktor Hakan Yaman'ı tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum. Eski patronlarım da ikisi de.
O kadar mı?
Evet, bu kadar.
Yani aranızda iş ilişkisi dışında başka özel bir durum yaşanmadı, öyle mi? Her ikisiyle de hem de.
Ya siz hastane dedikodularıyla mı burada yargılıyorsunuz beni?
Biz yargıç değiliz hanımefendi. Biz kimseyi yargılamayız. Biz polisiz. Biz suçluları yakalarız. Bakın hanımefendi, burada bize yalan söylemenizin size hiçbir faydası olmayacaktır. Bana soruyu tekrarlatmadan bize doğruyu söyleyin. En güzeli bu olacak.
Evet. Her ikisiyle de bir süre özel ilişkim oldu. Yani bunu niye yaptım ben de bilmiyorum. Bugün düşündüğüm zaman çok iğrenç geliyor bana da. Ama ama ben bunun cezasını zaten en acı şekilde çektim. Beni işten attılar. Hemşire olmama rağmen başka bir hastanede çalışmama engel oldular.
Birinci Çinko. Kadın hemşireymiş aynı zamanda.
Tam iki yıldır beş parasızım. Elektrik faturamı bile ödeyemediğim için elektriğimi kestiler. Onlar benim hayatımı mahvetti.
Ve bu yüzden ikisini de öldürüp intikamını aldın. Öyle mi?
Hayır. Hayır. Bu doğru değil. Ben hiç kimseyi öldürmedim.
Benim gücüm nasıl yeter onları öldürmeye? Ben katil falan değilim. Her gece uyumadan önce onların ikisinin de gebermesi için Allah'a dua ettim. Ama onları ben öldürmedim.
Tamam. Anladım. Memoli.
Hanımefendi, üzülmeyin daha fazla. Şu an serbestsiniz. Gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ne oldu? Niye bir anda serbest bıraktın kadını?
Çünkü az önce Anadolu yakasında bir apartmanın asansöründe aynı hastanede çalışan bir kadın doktor katledildi de ondan.
Bu kadın en az üç saattir bizimle baba. Böyle bir cinayeti işlemiş olması imkansız.
Bir de kadın sanki arkasından bir kovalayan varmış gibi bütün cinayetleri aynı günde işliyor. Çünkü yakalanmaktan korkuyor. Demek ki kadın bu işte acemi.
Arkadaşlar, Zeynep Hanım, şu anda bir seri katil vakası ile karşı karşıyayız. Hep diyorduk bizden neden seri katil çıkmıyor diye. Buyurun, o da oldu işte. Cem, Başak,